Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere böyle ayıcıklı çocuk pandufu göstermek istiyorum. Bakın çok şık oldu. Şimdi şöyle alt tabanını bakın 5 4 4, her iki tarafında 5, 2 tane dörtlü, sonrasında 3 2 3 2 3 2 diye bu şekilde. Burada da aynı şekilde 2 tane dörtlü, bir tane beşli yaparak böyle burayı tekrar 3 2 3 2, çocuk olduğu için çok fazla bol olmaması için bu şekilde tamamen bu tabanımızı da bu şekilde yapacağım. Evet, 3 2 3 2 diye başlayarak geldim. Şurada 2 tane dörtlü, bir tane beşli battım. Yine 2 tane dörtlü. Yine buradan 3 2 diye bu şekilde geleceğim. Ta topuğa kadar. Topukta da yine 2 tane dörtlü, bir tane beşli, yine 2 tane dörtlü yapıp bitireceğim. Evet, tamamen bitmiş hali. Şimdi ben şuradan başlayarak tam bu aradan, tam bu köşeden başlıyorum. Her boşluğa batarak uzun sık iğneler yapıyoruz. Biraz örümü zor oluyor böyle ama sonuç çok güzel. Bu şekilde 3 sıra sık iğnemizi yapacağız. Bakın. Bakın şu aralara da dahil, o aralara bile sık iğnemizi yapıyoruz. Bütün araları bu şekilde hiç üzerine fazla ilmek almadan 3 sırayı bu şekilde tamamlıyorum. Evet, 3. sıramızı bitirdik. Ben bu köşeden, tam bu aradan başlamıştım. Bu şekilde ördüm 3 sırayı. Şimdi 4. sırayı şu öne gelene kadar normal örüyoruz. Önde kesmeye başlayacağız yavaş yavaş.
Evet, tam ortaladık. Şu ayak parmaklarının orta kısmına geldik. Şimdi bir batıyoruz. Sık iğne şeklinde çekiyorum. Hiç üzerine almadan hemen bir daha batıyorum. Onu da aynı şekilde tutuyoruz tığımızın üstünde. Üçüncüye tekrar batıyoruz. Şöyle. Üçünü bir kere de şöyle çıkartıyoruz. Şurayı bir toparladık. Hemen tekrar bitişiğine batıyorum. Buradan yavaş yavaş büzmeye başlayacağız. Keseceğiz. Her gelişimizde böyle keseceğiz. Şimdi bu taraflarda hiçbir işlem yapmadan normal aynı şekilde öreceğiz. Bakın. Sadece ipimiz bürümcüklü olduğu için dikkatli batarsanız tığınızla, çünkü arada bir şu bürümcüklerin içine batıyor gibi görünüyor ama tam batmadan örmemiş gibi oluyorsunuz. Ona dikkat ederseniz iyi olur. Evet, ikinci kesmemize geldik. Yine aynı şekilde hemen şöyle batıyoruz. Bir tane çıkartıyoruz. Tam üçü kestiğimizi bir alt sıradakinin tam ortasından yine aldım, bir ilmek çıkarttım. Hemen bitişinden bir ilmek daha. Yine bu üçünü şöyle çıkartıyoruz. Toplatıyorum. Hemen bitişine normal yine sık iğne şeklinde gitgide ayak ön kısmı büzülmeye başlayacak. Bu ikinci sıramız kesmede. Bu şekilde ben 9 sıra keseceğim. Bu şekilde tam ortasına. Eğer çocuğunuzun ayak bileği daha geniş, biraz tombişse 8 sırada da bırakabilirsiniz. Ben 9 sıra yapacağım. Tekrar size göstereceğim. Evet, 4 sıra kesilmiş halimiz bu şekilde. Şimdi 5. sıramızda tekrar kesiyoruz. 3. Bu şekilde büzülmüş oluyor. Hemen bitişiğine tekrar. 5. sıranın büzülmesi bu şekilde tamamen şöyle gelecek. Ayağımızın rahat girebilmesi için dediğim gibi ben 9 sıra bitireceğim. 9 sıradan sonra tekrar devamını göstereceğim.
Evet arkadaşlar, bakın ben 9 sıramı tamamladım. Tam bir, yani şöyle ayağın rahatlıkla girebileceği bir boşluk bıraktım. Evet, başladığım noktaya geldim. Şimdi buradan tekrar bir zincir alarak şöyle tam ters yöne dönüyorum. Arkaya dönüyorum. Tekrar bu şekilde normal sık iğnemizi yaparak bu sırayı şöyle komple buraya kadar geleceğiz. Buradan sonra tekrar aynı şekilde bir zincirle üste çıkacağız. Bu şekilde 5 sıra yapacağız. Ben size tekrarını göstereceğim. Şimdi normal sık iğnemizi yine yapıyoruz. Şu arada yırtmaç yapıyoruz şu an. Yırtmaç gibi kalacak. Normal sık iğnelerimizi devam ediyoruz. Evet. Geldik. Başladığımız noktaya yine. Karşıya batmadan tekrar az önce söylediğim gibi tek zincir atarak yine üste geçiyoruz. Şöyle tekrar sık iğnelerimizi yapıyoruz. Bu ikinci sıramız oluyor. Evet arkadaşlar, pandufumuz bitti. Bakın 5 sıra şöyle yırtmaçlı bir şekilde bıraktım. Şimdi buradan bunu keseceğim. Sonrasında şu kulakları yapacağım. Şimdi onları da size göstereceğim. Şöyle düğümümüzü attıktan sonra 6 tane buraya zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Hiç üzerine almadan 1, 2 böyle ikincisine batarak şöyle 5 tane buraya sık iğne yapmış olacağım. 1, 2, 3, 4, sonuncusu 5 yaptım. Şöyle bir zincir atarak tekrar dönüyorum. 1, 2 ve 3 yapacağız buraya da.
2 3. Şimdi bir daha bir zincir çekiyoruz. Piramit gibi üste doğru kısa azaltıyoruz. 1 ve 2. Yine bir zincir çekiyorum. Yine dönüyorum. Hemen şöyle üçgen oluştu. Şöyle bir zincir çekerek sağlamlıyorum. Ve buradan da kesiyorum. İpimizi şöyle çektik. Şu şekilde bir kulağımız hazır. Ben diğerini de hazırlamıştım bu şekilde. İkisini birden şimdi şu şekilde uygun yerlere dikeceğim. Evet, kulaklarımız da tamam. Şimdi şu şekilde top düğmeler aldım ben. Bunları göz yerine dikeceğim. Şöyle koyalım. Bu şekilde göz olarak dikeceğim. Sonrasında aynen şöyle burun ve ağız kısmında işleyerek tamamen bitireceğim. Şimdi son olarak şu burnumuzu hemen silikonluyoruz. Şöyle burnumuzu da sadece burnumuzu silikonla yapıştırıyoruz. Evet, bakın panduflarımız bitti. Paylaşımı faydalı bulduysanız videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.